Hello my dear students again. We will go on. Merhaba sevgili öğrencilerim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Right now we will learn how to make menemen. Menemenin nasıl yapılacağını öğreneceğiz. So, there are some ingredients. Ingredients ne anlama geliyor? Malzemeler anlamına geliyor. Hemen yazıyorum buraya. Malzemeler. So firstly, two green peppers. Green peppers, yeşil biber değil mi? İki tane. So, Şafak Chef, do you have any green peppers?
Hello, Gizem teacher.
Hello.
Yes, I have two green peppers here.
Okay, and then do you have any red peppers?
Yes, I have one red pepper here.
Kırmızı biberin var mı diye sordum değil mi? Green pepper, yeşil biber, red pepper, kırmızı biber anlamlarına geldi. Zaten biliyorsunuz. So, do you have any onion?
Yes, I have one onion here.
Okay, onion soğan anlamına geliyor değil mi? So, tomatoes, two tomatoes. İki tane domates değil mi? Do you have any tomatoes?
Yes, I have tomatoes, but I already cut them and I will use tomato sauce.
Okay, so do you have a tablespoon of olive oil?
Yes, I have here.
Okay. Right now arkadaşlar olive oil biliyorsunuz ki zeytinyağı anlamına geliyor. A tablespoon dediğimde de ne anlama gelecek? Bir kaşık, bir yemek kaşığı zeytinyağı anlamına gelmiş olacak. So, do you have any eggs?
Yes, I have two eggs here.
Yes. Eggs yumurta demek değil mi? Yine aynı şekilde bunu da biliyoruz. Do you have a teaspoon of salt?
Yes, I have here.
Okay. Teaspoon arkadaşlar şöyle ayırdığımda çok net bir şekilde görüyorsunuz zaten. Tea çay anlamına geliyor değil mi? O zaman birleştirdim. Çay kaşığı anlamına gelmiş oldu. Bir çay kaşığı tuz demiş oldum. So, Şafak Chef, do you have a teaspoon of black pepper?
Yes, I have here.
Okay.
Gizem teacher, also I have chili pepper here.
Yes. Yeah, really?
It's extra. Yes.
And I think it's really delicious.
Yes, of course. I will use it.
Yeah, and bitter. Okay, we will use them. Right now, we will go on from the recipe of menemen. Recipe. Do you know this meaning? And I think you know. Recipe arkadaşlar tarif anlamına gelir. Yani ne yaptık burada? Menemenin tarifini vermeye başlıyoruz. Bizim için process dediğimiz bir olay vardı. Neydi bu? Süreç anlamına geliyordu, değil mi? Süreci anlatırken kullandığımız bazı kelimelerimiz vardı. Bunlar nelerdi? First, second, third. Bu üçünü zaten biliyoruz, değil mi? Birinci, ikinci, üçüncü anlamlarına geliyor. Peki recipe, yani tarifte biz bunları nasıl kullanıyoruz? First, ilk olarak, değil mi? İlk olarak. Second, ikinci olarak. Third, üçüncü olarak demiş oluyoruz. Bazı testlerde third geliyor ama çok sık karşılaştığımız bir şey değil ama yine de vermiş olduk. Arkasından next, sonrasında, then yine aynı şekilde sonrasında anlamına geliyor ama bize genellikle next'i başta veriyor, ikincisinde then'i veriyor. After that, bundan sonra demiş oluyor. Finally, finally de artık bitirme aşamasındayız. Son olarak anlamına geliyor. Okay, first, peel an onion. So, can you show us?
Hello, Gizem teacher again.
<laughs>
Yes, I will show how to peel an onion. I am using my knife for this. Okay. I am peeling right now.
Okay. Arkadaşlar, peel ne anlama geliyordu? Soymak anlamına geliyordu. O zaman ben nasıl bir şey söylemiş oldum? Soğanı soy demiş oldum, değil mi? Devam edelim. And ve chop them.
I will chop the onions here.
Okay. Chop ne anlama geliyordu arkadaşlar? Chop da doğramak anlamına geliyordu. Ve ne demiş olduk? Onları doğra demiş olduk, değil mi? Soymayı yaptık. Peel, chop dedik. Doğramak şeklinde devam ediyoruz. Soğanlı yapıyoruz yani.
Şu an soğanı doğruyorum Gizem Hocam.
Süper. Zaten soğanlı seviyoruz, değil mi?
Ya menemen soğansız olmaz.
Bence de kesinlikle. Devam ediyorum o zaman.
Okay.
Chop green and red peppers into small pieces. Piece arkadaşlar parça anlamına gelir. Yani ne demek istiyor bize burada? Yeşil ve kırmızı biberleri küçük parçalar halinde doğra. Yine chop tekrar etmiş oldu, değil mi? Doğra demiş oldu. Bakıyoruz.
Okay. I am so hungry. Şafak Chef.
I am always hungry. Gizem teacher.
Really?
Yes.
<laughs> And I think you like eating, huh?
<laughs> Yes, of course.
Yeah. Okay. And I want to ask you, what's your favorite meal?
My favorite meal is kebab.
Kebab, of course.
Turkish kebab.
Turkish kebab, huh?
Turkish kebab.
And the Turkish cuisine, huh? Türk mutfağına özgü.
Yes, of course.
Seviyoruz Allah için yani. Urfa, Adana fark etmiyor, değil mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Okay, and I will go on. Peel two tomatoes and dice them. Aslında bize burada söylenen ne? Dice da bir ne şekliydi bizim için? Doğrama şekliydi, değil mi? İlk önce iki tane domatesi soy ve arkasından onları doğra demiş oldu. Ama ne şekilde dice? Küp küp halinde. Dice ayrıca hani bu tavlalarda zarlar vardır ya, küp şeklinde, değil mi? Dice aynı şekilde zar anlamına da geliyor. Burada da küp küp doğramak anlamında kullanıldı ve onları küp küp doğra. Zaten bizim elimizde hazır biliyorsunuz ki domates sosumuz vardı. Onu kullanacağız. Devam ediyorum. Second, ikinci olarak put a tablespoon of olive oil into a frying pan and heat it. Burada ne demek istedim aslında? Evet. Şafak Chef.
Şu anda öğrencilerimiz için biber doğruyorum.
Evet.
Sonunda bitirdim. Şimdi sırada
Okay, so we can go on, I think, huh? And I say to you, put a tablespoon of olive oil into a frying pan. Frying pan tava anlamına geliyor, değil mi? Tavamızın içine ne koymamızı söylüyor? A tablespoon of oil.
Yes, I will use my olive oil.
Yes. Bir yemek kaşığı zeytinyağı koy demek istedim, değil mi? Tavanın içerisine. And heat it. Heat arkadaşlar ne anlama geliyor? Şöyle tekrar yazıyorum artık. Orada biraz bölündü. Heat ısıtmak anlamına geliyor. Okay, you can heat it, I think.
Yes, I will do this, I hope.
<laughs> I'm waiting, there is no problem.
Thank you.
So,
Yes.
Okay, and I think he heated it, huh? So, third, cook the onions for 2 or 3 minutes.
Yes.
Üçüncü olarak da ne dedi bize? Soğanları 2-3 dakika cook, pişir demek istedi, değil mi?
Ki 3 dakika seni bekleteceğim Gizem Hocam. Çünkü ekstra soğan doğruyorum.
Okay.
Çünkü menemen bol soğanlı olur.
Ha.
Buradan soğansız mı?
Bana hava hoş. Ben sevdim bunu şu anda.
Bence de menemen soğansız olur diyenler bunu iyi izlesin o zaman.
Doğru. Ben de tahtayı şöyle bir temizlemek istiyorum.
Bol bol soğan.
Bayağı bir karıştı burası. Şöyle yapalım baştan.
Tabii ki.
Tekrar kalemimizi açalım. Şafak hocamız orada bir soğanı ekstradan doğrarken biz yine şöyle bir hatırlatma yapalım. First neydi? İlk olarak. Second ikinci olarak. Third ise üçüncü olarak demekti. Biz artık üçüncü aşamaya geçmiştik. Cook the onions for 2 or 3 minutes. 2-3 dakikalığına soğanları pişir demiş olduk.
Birazdan soğanları ekleyeceğim Gizem Hocam.
Okay.
Biraz daha doğramak istiyorum.
Tamamdır.
Bol bol yeriz artık.
Geçebilir miyim? Devam edebilir miyim acaba?
Devam ederiz.
Bekleyeyim mi?
Ben hemen bunları ekleyeceğim. Yağımın kızarmasını bekliyorum şu anda.
Tamam. Tamamdır.
Yağım kızarana kadar ben de soğanları hallediyorum.
Tamam.
Çok az bir işim kaldı.
Next aşamasına geçeceğim inşallah. Biz de hatırlamaya devam edelim o zaman. Recipe ne anlama geliyordu? Tarif anlamına geliyordu, değil mi? Peel, soymak. Chop, ben hep şöyle diyorum, chop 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 chop, doğramak anlamına geliyordu. Yine dice, küp küp doğramak anlamına geliyordu. Tablespoon, yemek kaşığı anlamına geliyordu. Olive oil, zeytinyağı anlamına geliyordu. Frying pan, tava anlamına geliyordu. Yine aynı şekilde cook da pişirmek anlamına geliyordu. Cooking dediğimizde de zaten yemek yapmak demiş oluyorduk. And then third, cook the onion for 2 or 3 minutes. 2-3 dakika soğanları pişirin demiş oldu.
Evet, soğanlarım ve biberlerim hazır Gizem Hocam.
Okay, you can add them.
Eklemesini yapıyorum.
Hı.
Yağım iyice kızardı.
Biraz cızır cızır sesler geliyor şu an.
Ben ekstra olarak biberleri de soğanla beraber normalde...
And I will say to you, okay?
Teşekkürler.
Next, add the peppers and cook them for 2 or 3 minutes. Add arkadaşlar eklemek anlamına geliyor. Ne dedi? Biberleri de ekleyin ve onları da 2-3 dakika cook, pişirin demiş olduk. Zaten Şafak şefimiz şu anda hem soğanları hem de biberleri koydu.
And I think we will wait, huh?
Çok güzel kokmaya başladı sanki, değil mi Gizem Hocam?
Really? I think yes.
Şu an bayağı acıktım.
Me too.
Yağımı biraz daha açıyorum. Ocağın altını. Yağım iyice kızışsın. Evet.
And I'm smelling onions. Oh.
Çok güzel kokuyor. It smells very well.
Yeah. Domatesleri bekleriz herhalde biraz. 2-3 dakika geçmesi gerekiyor.
Evet, domatesleri Allah'tan çok önceden hazırladık.
Tahminim.
Ve domatesleri direkt ekleyeceğiz. Biberlerin ve soğanların kızarmasını bekliyorum şu anda.
Süper o zaman. Tamamdır.
Ben de o ara biraz dinleneyim.
Bugün öğrenciler bana diyorlar, hocam menemen yapacakmışsınız. Bize de yapın diyorlar. Şimdi okul kalabalık olduğu için nasıl yapsak bir diye düşündüm durdum ama yok dedim ya. Yapamayız. <laughs>
Güzel bir tarif veriyoruz şu anda bence öğrencilere.
Evde yapabilirler.
Akşam hepsi evine gittiği zaman denesinler, menemen yapsınlar.
Evet.
Özellikle İngilizce yapsınlar. İngilizce dinlesinler.
Doğru.
Konuşsunlar bir de. Kokusu iyice artmaya başladı sanki Gizem Hocam, değil mi?
Kokular geliyor. Şu an çok iyi. Ben özellikle kırmızı biberi çok seviyorum. Herkes kırmızı biber koymaz ama kırmızı biber benim için ayrı bir yeri var ya. Her şeye koyuyorum.
Kapya biber. Kesinlikle. Kapya biber olmazsa olmaz Gizem Hocam. Kapya biber menemene çok ayrı bir lezzet katıyor gerçekten de.
Evet. Evet. Can I go on? <laughs>
Tabii ki.
Really? Then. Then ne demekti arkadaşlar? Next de, then de sonrasında anlamına geliyordu. Ama biz diyaloglarda genellikle gördüğümüzde next başta kullanılıyor, then arkasından kullanılıyor. Then add diced tomatoes. Dice ne demekti arkadaşlar? Küp küp doğramak demekti. Dice dediğimde de ne anlama gelmiş oluyor? Küp küp doğranmış domatesleri add, ekleyin and cook them ve onları pişirin. How long? For 5 minutes. 5 dakikalığına. Değil mi?
Şu anda öyle bir koku gelmeye başladı ki Gizem Hocam.
So,
Ben dayanamıyorum. Ekmek varsa hemen banmaya başlayabiliriz.
really? Did you add tomatoes?
Not yet, but I will add my tomato sauce here.
Okay. Tomato sauce.
I am waiting for onions.
Okay. I'm waiting for you, I think. Huh?
<laughs> Thank you.
<laughs> There's no problem. So, Bekliyoruz. Biliyorsunuz burada sürelerimiz var. 2-3 dakika, 2-3 dakika dediğimiz için şöyle biraz daha bekleyelim. Ne dedik? Doğranmış, küp küp doğranmış domatesleri ekleyin ve onları 5 dakikalığına pişirin demiş olduk. Arkasından tekrar devam edeceğiz. After that bizim için ne anlama sahipti? Bundan sonra anlamına sahipti ve en sondan bir önce geliyor genellikle, değil mi? So are you ready for tomatoes?
Yes, I will add my tomato sauce.
Okay.
Yes.
So then add diced tomatoes and cook them for 5 minutes.
Yes.
And I think you can add your tomato sauce, I think.
Yes, of course. I am adding right now.
Aha.
Like this. İyice kokmaya başladı sen Gizem Hocam. Ne dersin?
Evet. Sosu kendin mi yaptın?
Sosu annem sağ olsun. Buradan da selamlar diyelim.
Buradan selamlar. <laughs> Okay.
Kışlık sosumuz.
Aha.
Karıştırıyorum şu anda.
You can stir it, yes. Stir or mix.
Yes.
And after that, crack two eggs into the mixture. Tabii bunun için biraz daha erken, değil mi? Ne dedik? Bundan sonra iki tane yumurtayı crack. Crack ne anlama geliyor olabilir sizce? Bir yere vurduğumuzda sanki böyle çat pat diye sesler çıkıyor, değil mi? Crack de sanki böyle bir ses gibi, ses çıkma olayı gibi. Crack aslında kırmak demek, değil mi? Ne diyor sana? İki tane yumurtayı kır karışımın içine. Mix karıştırmak demekken mikserlerden bilirsiniz aslında, değil mi? Annelerimiz kek yaparken vesaire kullanıyorlardır, görmüşsünüzdür. Mixture da arkadaşlar karışım anlamına gelmiş oluyor. Yani isim hali olmuş oluyor. Into the mixture, karışıma iki tane yumurta kır demiş oldu. Şafak hocamızı izleyelim biraz.
Şu an o kadar lezzetli duruyor ki Gizem Hocam.
Ben karıştırıyorum yani şu an sana hem şef diyorum hem hocam diyorum. Değil mi?
Hiç önemli değil.
Fark etmez, ikisi de olur diyorsun. Both of them.
İkisi de olur. <laughs> Both of them, yes. Şu an domateslerin biraz daha biber ve soğanla buluşmasını bekliyorum. Ayrı bırakmayalım onları, kavuşsunlar.
Okay.
O yüzden. Ondan sonra baharatlarımı ekleyeceğim. Baharatlarım zaten hazır.
Ondan sonra yumurta geliyor galiba.
Ondan sonra da yumurtayı kıralım mı? Köy yumurtası mı, normal yumurta mı Gizem Hocam?
Bakıyorum yumurta.
Hangisini seversin? Köy yumurtası mı, normal yumurta mı?
Her ikisini de kullanıyorum ben ya. Köy yumurtasına denk gelirsem alıyorum ama ya genellikle marketten alıyoruz. Neden? Hemen hani elimizin altında gidip pat diye alabiliyoruz. Köy yumurtası biraz daha bulmak sıkıntısı galiba benim için.
Köy yumurtası vazgeçilmezimiz.
Yeah. Can I go on?
Of course, thank you.
Really? After that, crack two eggs into the mixture. Ne demiş oldum? Karışımın içerisine iki tane yumurta kır.
So we are watching.
Ben şu anda, thank you. Ben şu anda tuzumu ekliyorum. Önce baharatlarımı ekleyeyim.
Ama ben tuz demedim.
Salt. It's salt.
Baharatları ekleyince daha mı iyi oluyor? Add a teaspoon of salt. Bir çay kaşığı tuz ekleyin. And mix it constantly. Constantly ne anlama geliyor arkadaşlar? Sürekli olarak, sabit bir şekilde sürekli olarak mix, karıştırın demiş oldu. 5 dakikalığına dedi yine aynı şekilde, değil mi? For 5 minutes. Finally, add a teaspoon of black pepper. Yine arkasından bir şey eklememiz istiyor. Nereden anladık? Add kelimesinden anladık. Add a teaspoon, bir çay kaşığı karabiber ekleyin demiş oldu.
Gizem Hocam, sen o ara anlatırken ben dayanamayıp ekledim. Onu görmemiş oldular.
Evet.
Olsun. Çünkü menemenimizi de bekletmek istemedik. Çok acıktık.
Evet.
Farkındayız. Ben tuzu, karabiberi ve ekstra kullandığım Antep'e de selam olsun, Antep biberimizi ekledim.
Evet.
Birazdan da yumurtalarımı kıracağım içine.
And then serve it hot. Sıcak olarak da servis edin bize demiş oldu. Serve zaten Türkçe'ye biraz benziyor, değil mi? Servis etmekten aklımıza gelsin. Sıcak olarak servis edin demiş olduk. Bon appetit. Yani baktığımızda aslında bizim burada menemenimiz yapılmaya devam edecek. Ama böyle sanki görseldeki gibi olduğunu düşünelim o zaman. Afiyet olsun diyelim. Bon appetit Fransızcadan geliyor ama İngilizler ya da Amerikalılar da çok bu kalıbı kullanırlar. Aynı şekilde sorularda da karşımıza çıkabiliyor. Ya da afiyet olsun ne şekilde söyleyebilirsiniz? Enjoy your meal. Sanki hocam enjoy, eğlenmek, sevmek, keyif almak demek de yemeğini sev. Yani aslında afiyet olsun demiş oluyor. Keyifle ye demiş oluyor sana. Değil mi? Evet.
Yumurtalarım hazır. İçine kıracağım şimdi. Son etaba geldik.
Okay. So, and I will say to you, crack two eggs into the mixture.
Birincisini kırıyorum.
Karışıma iki tane yumurtayı kır demiş oldum. Neydi? Crack bizim için kır anlamına geliyordu, değil mi?
Şu an iki yumurtamı da kırdım Gizem Hocam.
Süper.
Karıştırıyorum.
Az kaldı o zaman.
Çok az kaldı. Acıktık.
Yeah. You can mix them, ha? Mix karıştırmak, karıştırabilirsin. Evet, menemenimiz orada olmaya devam ederken biz başka bir konuya geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.